Arka Sokaklar'da sürpriz ayrılık. Kanal D ekranlarının dizisine veda etmeye hazırlanıyor. Oyuncunun veda haberi dizinin takipçilerini üzdü. O oyuncudan dolayı Arka Sokaklar dizisinde sevenlerini üzecek bir ayrılık yaşanacak. Aslında dizide beklenen ayrılık gerçekleşiyor. Arka Sokaklar dizisinde ilk sinyalleri fragmanda verilen ayrılığın gerçekleşeceği ortaya çıktı. Başarılı oyuncu 18 bölümün ardından diziye veda etmeye hazırlanıyor. Televizyon ekranlarının en uzun soluklu dizileri arasında yer alarak tarihi bir rekor kıran Arka Sokaklar'da başrollerini Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan, Oya Okar, Alp Korkmaz ve Ozan Çobanoğlu gibi isimlerin paylaştığı Arka Sokaklar'ın ekibine bir oyuncu daha veda ediyor. Acun Ilıcalı'nın kanalı TV8'de yayınlanan Survivor yarışmasına katılan ve diziden ayrılmak zorunda kalan Mert Öcalı ile beraber Arka Sokaklar dizisine giriş yapan Wilma Elles diziye veda ediyor. Birsen Altuntaş'ın haberine göre duayen yapımcı Türker İnanoğlu'nun imza attığı diziye Nadia karakteriyle katılan Wilma Elles'in 18 bölümlük macerası sona eriyor. Elles, herkesin ilgiyle izlediği dizi Arka Sokaklar'dan 547. bölümde ayrılıyor. Wilma Elles, Arka Sokaklar dizisine gireceğini sosyal medyadan paylaştığı fotoğraf ile duyurmuş, 519. bölüm itibariyle dizide yer almaya başlamıştı. Peki diziye nasıl dahil olmuştu? 2011-2014 yıllarında ekrana gelen Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı dönem dizisinde canlandırdığı Caroline rolüyle ünlenen Alman oyuncu Wilma Elles, Türk televizyon tarihinin en fenomen dizilerinden Arka Sokaklar'ın kadrosuna dahil olmuştu. 18 Ekim 1986 tarihinde Almanya'nın Köln şehrinde doğan Wilma Elles Alman vatandaşıdır. İki erkek, biri kadın, dört kardeşi vardır. Büyük babası büyükelçi olan Elles'in babası sürekli yurt dışında görevli bulunduğu için çok gezdi. Elles tam 6 dil biliyor. Kanada, Los Angeles, Fransa, New York ve Roma'da bulunduğu tiyatro ve dans eğitimlerine 10 yaşında başladı. 2004 yılında tiyatro bölümünden mezun oldu. 2008 yılında Türk Usulü adlı sinema filminde başrolde oynamıştır. Wilma Elles Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinde Caroline rolünde oynadığı dizi için Türkçe öğrenen Wilma Elles, Arka Sıradakiler adlı dizinin Mardin ile ilgili bölümünde konuk oyuncu olmuş, yaklaşık 10 bölüm bu dizide bulunmuştur. Wilma Elles tenis, aerobik, sörf, basketbol, bisiklet, paten, jimnastik, yüzme sporlarını çok seviyor ve hepsiyle ilgileniyor.